Aa, am, am, mükemmel. Bu çoraplar bacaklarımı muhteşem gösterecek.
Vay canına.
<laughs> Vay canına, biz punk kızlarız.
<laughs> Buluşmaya mı gidiyorsun abla? Yakala o zaman.
Ha?
Ateş.
Aa, C. Luna.
Aa, aa, aa.
<laughs> Okul iğrenç bir yer. Buradaki en özgün kız benim. Ha? Ha? Hadi ama. Ha? Ne? Beni mi kopyalıyorsun? Hayır, sen beni kopyalamışsın. Hayır. Aa, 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 aa. Sen görürsün. Aa. <laughs> Iskaladın, ıskaladın, kaçırdın, olmadı.
Ha? Aa.
Aa, hayır, tutturamadın, kaçırdın. Olamaz. Aa. Evet. Aa. <laughs> Aa. Benimle uğraşma. Ha? Of, görgüsüz.
Ha, ha, ne?
Hayır.
Bana benzemişsin.
Hayır, sen bana benzemişsin. Hmm. Vay canına, ikiz gibi olmuşuz.
Vay canına, ikiz gibi olmuşuz. <laughs> Tom, Rachel, Chloe, bütün arkadaşlarım burada. Mükemmel bir gün olacak.
Tak tak, işe yaramazlar. Harley Quinn geldi. Evet. <laughs>
Ha?
Ha? Merhaba ezikler. Ha? Ha? Sen neye bakıyorsun? Cevapları öğreniyorum. Ah inek. Umarım onları biliyorsundur.
Oh.
Of, hepsi çöp. Böyle çok daha iyi. Vay canına, şu çocuk da kim? Ay, çok yakışıklı.
Ha. Hey.
Selam. Aa, nereye gidiyorsun?
Selam kardeşim.
Selam kardeşim, ne haber?
Ah, şu erkekler.
Luna, Luna, bak sana bir mektup yazdım.
Vay canına.
Bak.
İnanamıyorum. Beni seviyor. Ay, çok tatlı.
Aa, o, o, o zaman evlenelim mi?
Evet.
Güzel.
O kusursuz biri.
Güzel.
Git konuş onunla.
Aa.
Ama bilemiyorum ki.
Hı? Hı.
Sonra ne yapacağım? Gülümse. Anladım. <laughs> Hey, bir ara bir yerlere gidelim mi?
Tabii.
Hı hı.
Pardon, gitmeliyim.
Aa, tamam, görüşürüz.
Aa.
Ona gününü göstereceğim. Hayır, dur. Kimse benim erkek arkadaşımı çalamaz.
Ha?
Bak sopamla neler yapıyorum. Of, ucube. O benim. Tüh, bağcıkların dolaşmış. Daha iyi mi? <laughs>
Yakaladım.
Aa, hayır.
İyi misin?
Ah, berbat.
Aa, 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 aa.
Selam, benimle oynamak ister misin?
Aa, alır.
Aa. Beraber oynayalım.
<laughs>
Tamam çocuklar, kim cevaplamak istiyor? iki artı iki kaç eder?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Aa, biliyorum.
Hayır, bana sorun, bana. Ben, lütfen, ben, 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 ben.
<laughs>
Harley, bu soru sana.
Ha?
Ne? Hooke kanununa göre elastitlerin formülü nedir? Bilmem. Aa. Sınıfta yirmi kişi var. Neden ben cevaplıyorum? Ha? Herkes nereye gitti? Aa, hadi ama. Ah, evet.
Anne, bak ilk kez A aldım.
Bir dakika bekle. Ne dedin tatlım? Vay canına, babanı çizmişsin. Sen dünyadaki en yetenekli kızsın.
Harika. Aa.
En iyi ressam sensin.
Ha? Aa, vay. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim anneciğim.
Ay, seninle gurur duyuyorum. Ha? Harley, test nasıl geçti?
Ah,
İğrenç. Aa, selam anne. Aa, açıklayabilirim. Ver şunu bana.
Ezik öğretmen.
Ne? <laughs> Çok komik. Ha? Ama F almışsın. Harley, ders çalışmalısın. Hayır anne, lütfen. Ne? Bu kitapların hepsini okumak zorunda mıyım?
Yapacak bir sürü işim var.
Kızlar, hemen dönerim.
Aa.
Kavga etmeyin.
<laughs>
E eşittir M C kare.
Şahane.
Fransa'nın başkenti Paris'tir.
Vay canına.
Sezar bir salata değilmiş. İlginç.
Annemi çizdim. Bitti. Ben senden daha hızlıyım.
Bu haksızlık. Ders çalışmaktan nefret ediyorum.
<laughs> Yaşasın.
<laughs> Ha, of.
Of. Aa, şahane.
Şahane. Kızlar, eve gitmemiz gerekiyor.
Ha.
Ama eve gitmek istemiyoruz. <laughs> Hey, evde takılalım mı? Olur, ben de öyle yapalım diyecektim.
Güzel.
Muhteşem.
Of. Ha? Sabah oldu. Okula gideceğim için çok heyecanlıyım. Sabah temizliği düt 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 düt. Sabah temizliği düt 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 düt. <laughs> Hazır. Oh hayır. Oyuncak ayı, seni kurtaracağım. Artık hazırım.
Uyumak istiyorum. Kimse beni uyandıramaz. Ha? Deprem mi oldu?
Uyan, uyan, uyan.
Ah, sinir bozucu kardeşimmiş. Tatlım, ha? Bu dağınıklıkta ne? Küçük hanım, hemen temizle.
Ne yapacağımı
Yapacağımı biliyorum. TikTok'tan faydalanın arkadaşlar. Bütün dağınıklığı bir battaniyenin altına saklayın. Muhteşem. Artık tertemiz.
Aferin tatlım. Ay ne kadar sevimlisin. Bak bu beş dolar senin.
Gerçekten mi? Vay canına, zengin oldum. Evet. Bütün Joker oyuncaklarını satın alacağım. Ben oyuncak meleğiyim. Ben oyuncak meleğiyim.
Hmm, acaba doktora mı gitsek? Oh, hayır. Bana yeni bir beyzbol sopası lazım. Bakalım. Vay canına, bunlar şahane. Ama çok pahalı. Anne, bana biraz harçlık verir misin? Hmm, buyur tatlım. Ne? Beş dolar mı? Daha çok lazım. Daha çok mu? Tatlım, o zaman banka soy. Ha? <laughs> Şaka yapıyorum. Bir iş bul. İş mi? Peki. Aa, aa, ay. İğrenç, gaz maskesi takmalıydım.
İlk maaşın.
Gerçekten mi? Sadece iki madeni para mı? Ben gidiyorum. Bakalım D C evreninde neler oluyor. Tuhaf bir koku. Fare mi? Aa!
Aa, selam. Sen benim yeni arkadaşımsın.
Ay, pf, ucube.
Vay canına. Büyük kızların kahvesi. Bunu nasıl içiyorsunuz? İğrenç.
Bunun için çok küçüksün. Be. Biraz daha kahve içmeliyim. Daha çok, daha çok. Hala yeterli değil.
Harley, içeceklerim nereye gitti?
Bilmiyorum anne. Gevşeme zamanı.
Benimle oynasana, benimle oyna, benimle oyna lütfen.
Ne? Ha?
Benimle oyna, oyna benimle, oyna, benimle oyna.
Bu gerçek mi?
Lütfen benimle oyna.
Şimdi olmaz, yapmam gereken işler var.
Hı, sen görürsün.
Benimle oyna. Aa, tamam, saklambaç oynayalım. Aa.
Evet. Hmm, çok geç oldu. Nerede bu? Belki de ben onu sobelemeliyim.
Luna.
Ah, o da neydi? Anneciğim. Bu gerçek değil, gerçek olamaz. Ah, kim var orada? Hmm, senden korkmuyorum. O da ne? Sadece bir oyuncakmış.
Luna.
Hey Luna, nereye gidiyorsun? Sadece bir şakaydı. Ha? Mız mız. Hey Luna, neredesin? Ha? Ah! Joker oyuncağını düşürmüş. Luna oyuncağı olmadan hiçbir yere gitmez. Yoksa başına bir şey mi geldi?
Anneciğim, ah.
Onu bulmalıyım. Luna burada mısın? Hayır. Luna burada mısın tatlım? Hayır. Luna. <laughs> Luna. Luna neredesin? <laughs> Luna. Luna.
Evet.
Luna'nın yanında bir yabancı mı var? Ah hayır, cebinde bir şey var. Hayır. Yakaladım seni.
Ya, neler oluyor benim?
Ne?
Ya, ben de seni arayacaktım. Küçük kız kardeşim burada tek başına.
Ay çok teşekkür ederim.
Seni seviyorum abla.
Ben seni daha çok seviyorum kardeşim.
Bu harika. Hey.
Wow.
Oo, ne kadar güzel bir rujun var. Hmm. Ha, benim de rujum var. Aa, ha, ay.
Ha, buraları temizle.
Aa, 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 aa.
Oh, al bakalım.
Of, of, of.
Acele et.
Ne kadar güçlüsün
Vay canına.
Bu yarışmayı kazanabilir ve en güçlü kız olabilirsin.
vay.
Hı, harika.
Aa, aha, evet. Oh,
Bak, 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 bak.
oh, ha,
Sevi bu yarışmayı kazanacak.
aa. <laughs> Evet. Hayır, kazanamayacak.
Ha?
Hmm. Ben ona gösteririm. Sen dikkatli ol arkadaşım. Ah, şuna bak.
İkiniz de yarışmaya katılabilirsiniz.
Of. Sessiz ol. Ay, ah, yarışma bugün. Ha, bu halde okula nasıl gideceğim? <laughs> Dünyayı kurtarmak için yeni bir gün.
İmdat! İmdat!
Ah, ah, birinin yardımıma ihtiyacı var.
Biri bana yardım etsin! İmdat!
Ah, ah, biri yardım mı istedi? Ah, ah. Parmağım biraz uf oldu. <laughs> Hmm, ah. Hmm. Artık iyi misin? Ha, daha iyi olmuştum. Ha. Aa, aa, Of, sana tekrar yardım etmeyeceğim. Oo, aha, bunu sevmedim. Aa, evet. Aha, aa, aa. Of, en sevdiğim külotlu çorabım. Of. Hmm, ben de bunu giyerim. Hmm, aha. Aa, oh, bir dakika. Aa, Luna da aynı şeyi giymiş. Ah, selam. <laughs> Aa, bu olamaz. Aa, aa, çok daha iyi. La la la. Aa, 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 yeni kilotlu çorap. Vay. <laughs> Makyaj zamanı. Hmm. Aa, hmm. Aa, hmm. Aa. Aa, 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 hiçbir şey yapamıyorum. Aa, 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 yeni bir sopa. Aa, aa, biraz boyaya ihtiyacı var. Aa, vay. Ne kadar güzel oldu. Oh, rahatladım. Makyaj sanatçısı. Aa, hemen yardımcı olacağım. Aa, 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 aynı makyaj mı? Olamaz. Oh. Süper günüm. Makyaj sanatçısı bul, okulu başka bir gezegene taşı, kostüm hazırla, harbiden daha iyi ol. Hmm, planladığım gibi olmadı. Başka ne var? Bugün yarışma için fotoğraf çek. Aa, fotoğraf çekimi. Hemen hazırlanmalıyım. Aa. Of, giyecek hiçbir şeyim yok. Aa, aa. <laughs> Harikayım. Hmm. Aa, tişörtüm nerede? Aa, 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 aa. Şimdi şaka zamanı. Oh, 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 oh. Bunları tak. Bak daha iyi oldu.
Evet.
Oh.
He? Ha, selam. Ö, ö, ö.
Ama o, a, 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 Luna.
Yarışmada görüşürüz.
Kazanan kişi yirmi puanın sahibi olur. Hmm.
Oh.
Oh. Hmm, yeterli değil. Sana sıfır puan. Hmm.
Nasıl yapılır göstereyim.
Diğer yarışmacı da sıfır puan aldı. Hmm. Hmm. Vay. <laughs>
Selam.
İşte kazanan. Yeni yarışmacı otuz puan aldı. Hmm.
Hey. Aa.
Bir yabancıya yardım et yarışması başlasın.
Harika. Evet. Size yardımcı olabilir miyim? Hayır, hayır, sorun değil tatlım. Hayır, hayır, ben hallederim.
Aa, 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 aa,
Ay, yumurtaların haline bak. Eyvah. Ben yardım ederim.
aa, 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 aa,
Hmm, hmm.
Ne kadar sıcak. Ay, ay.
Hmm.
Ah, hayır, hayır, git buradan.
Merak etme, ben hallederim.
Hayır, hayır, hayır. Aa.
Ha? Aa, tüh.
Ee, e, e, Topumu ağaçtan alabilir misin?
Selam. Aa, aa, aa. Aa, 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 aa.
Oh, teşekkürler Luna. <laughs>
Bu yarışmayı kazanacağım. Hmm.
Rahatla biraz.
Aa, sen ciddi misin? Ah, Kissy Missy kazanacak. Ah, ah. Sadece on puan geride. Şu kaslara baksana. Ah, ah, biraz protein almalısın. Ah, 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 sen şimdi görürsün. Ah, ah, ah. Al sana.
Kızlar, şimdi son etaptasınız. Hazır, başla.
Kaybetmeye hazır mısın? Asla. Ha, ne?
Siz ikiniz yarışmadan elendiniz. Hı. Ve işte kazanan kişi Kissy Missy.
Teşekkürler.
Aa, aa.
Harikaydın Kissy. Mua.
Aa.
Olamaz, olamaz, hayır.
Aa, o zaman arkadaş olalım mı?
Aa, aa, evet. <laughs>
Aa,
Bence hava çok soğuk.
oh, hayır.
Seni çok seviyorum. Seni seviyorum.
Aa, aa, ben de seni seviyorum. Aa, hayır, aa, hayır, aa, hayır.
Sebzeni ye, ağzını aç.
Aa, bu. Aa, aa.
Selam Betty.
Selam büyük anne.
Aa, <laughs> oh, hadi gidelim Betty.
Aa, vay canına.
<laughs>
Aa, vay canına. Aha. Aa,
Hadi gel birlikte yiyelim.
aa,
Buyur.
aa, aa, aa,
Aa, <laughs> aa, aa,
aa, aa. Bunu da, bunu da. Aa, aa, mm, aa, mm,
Ham, am, am, ye, ye. Ah, oh.
mm, aa, daha fazla yiyemem.
Ah, ah, ama bir dilimcik al.
Aa, aa, hayır. Aa, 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 aa.
Ama lütfen. Hmm.
Tamam, senin için yaparım.
Ah, ah, ah.
Aa, aa, aa,
Beni takip et.
aa, aa, vay canına. Aha. Vay canına. Aa, aa.
Betty çok tatlısın. Oh, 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 oh.
Büyük anne.
Oh, oh, um, oh, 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 ah.
Aa, aa. Ah, vay canına. Aa, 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 mm, ah, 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 burnum. Ah, ah, ah,
Oh, tatlım sana kahvaltı getirdim. Oh, oh,
of, ah, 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 ah,
oh. Bu işe yarar. Hah, al bunu.
ah, ah.
Bakalım kaç derece?
Hmm, hmm.
Oh, sen hastasın.
Ama ben...
Bugün hiçbir yere gitmiyorsun, ha?
Tamam büyük anne.
Fotoğrafımı çeker misin? İki tane olur mu?
Aa, tamam.
Ay. Hmm. Aa. Aa. <laughs>
Vay canına, fotoğraflar güzel oldu.
Aa, teşekkür ederim tatlım. Aa, nasıl olmuş bir bakayım. Aa. Aa, çok zor görüyorum. Aa, burada çok sevimli çıkmışım. Ne güzel bir fotoğraf. Aa. Aa. Aşkıma göndereyim.
Dur, ne?
Aa. Aa. Ha? Aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Ah, hmm, ah,
Aa? <laughs> Aa? <laughs> Aa?
ah, hmm,
Aa? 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 Şşt. <laughs> Bir şey lazım. <laughs> Aa, hmm, içecek lazım. Aa, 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 nerede o? Ha? Aa!
Yakaladım seni.
Ah, beni korkuttun.
Oh, oh.
Aa! Aa! Aa, karnım acıktı.
Hmm, oh. Oh, oh. Ah, işte. Ah, buyur.
Aa, aa, teşekkür ederim büyük anne.
<laughs>
Bir içecek alabilir miyim?
Elbette tatlım. Ah, oh, ah, oh. Oh, oh.
Aa,
Ah, tüh şey.
büyük anne. Ah, intikam zamanı geldi. Hmm, ah, ah, <laughs> aha.
Büyük anneme nasıl şaka yaparım?
Evet. Şey. Hmm, aha, aha. Vay canına. <laughs> Evet. Ah, hmm, ah, oh, ah, ah.
Oh. Ah. Aa, elindeki nedir?
Bu senin için. Yakalandın.
Aa, vay canına. Aa, evet.
Aa, ah, ah.
Aa, <laughs> aa, aa, aa. Sırtım.
Aa, iyi misin?
Tabii ki iyiyim. Hepsi bu kadar mı? <laughs> Ah, burada daha fazlası var.
Aa, aa.